Ben birkaç gündür rahatsızdım. Onun için canlı yayın açamadım. Bugün biraz daha iyiyim. Sizlere bir merhaba demek istedim. Bu güzel cumartesi gününden hepinize kucak dolusu sevgiler diyerek canlı yayınımıza başlayalım. Biliyorsunuz bugün Neriman'ın günü. Sabah grubumuz vardı. Şimdi öğlen grubumuzla başladık. Önce masaya bir göz atalım. Neler yapılıyor. Ondan sonra sizleri de dışarıya çıkaracağım. Çünkü sabah grubu biliyorsunuz <laughs> öğlene dışarıda devam ediyorlar. Evet, şimdi öncelikle ben kendi projemden <laughs>
Bahsedeyim de anlat.
Evet, şöyle güzel bir Gazal'ın yeni ipiyle çok güzel bir projeye başladım. Bittiğinde ki haftaya biter. Üstünde görürsünüz diye düşünüyorum.
Biter biter. Hı hı.
Gayet de iyi gidiyor. Arttırmalı bir model. Bittiğinde inşallah ben anlatacağım size. Şimdi de Nerimancığım gel, nereye kaçtın?
Geliyorum geliyorum. Yok, modeli göstermek için şey yaptım.
Evet, şimdi de geçen sene yapmış olduğumuz çok güzel bir çalışmaydı bu.
Gülsen Hanım da.
Evet, Gülser Hanım da bu çantayı siyah ama farklı bir şekilde yapacak.
Hı hı. Aynen.
Değişik bir proje hazırladı kendisi.
Evet.
Tamamen kendi fikri, kendi yaratıcılığı. Biz de çok hayal ettik, böyle çok güzel anlattı, aktardı bize. Çok merakla bekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda onu da görürüz.
Evet, sayenizde güzel şeyler yapılıyor.
Evet, sen de çok değişik şeyler
Evet.
Teşekkür ederiz.
yapıyorsun. Bizim de hoşumuza gidiyor tabii ki.
Önemli olan uyum sağlamamız galiba, değil mi?
Aynen, evet, evet, kesinlikle.
Güzel yapmak hiç sorun değil.
Tabii canım, tabii ki.
Uyum sağlamak çok önemli.
Yani insanlar...
Güzel bir ortam. Buyurun gelin.
Teşekkür ederiz efendim. Valla reklam spotu gibi oldu.
Günün özeti aslında.
Aynen, aynen, çok güzel.
Yaşanan güzel bir günün özeti.
Evet, şimdi burada da efendim son zamanların biliyorsunuz sürekli yapılan, çok trend olan bir hırkası var. Bu da Gazal'ın Aura ipleri ve Merlin ipleriyle karışık bir şekilde. Şunu şuradan alayım, aman ipime gelmesin. Şöyle çok güzel oldu.
Evet.
Gerçekten ben bu renkleri çok beğendim.
Hı hı.
İşte de giyilir, dışarıda da giyilir. Zaten kendisi çalışıyor.
Evet.
Hem işte giyersin hem dışarıda giyersin.
Evet, tabii ki.
Çok güzel renkler seçmişsin.
Teşekkür ederim.
Her türlü vallahi çok şık oldu.
Beraber teşekkür ederim.
Çok beğendim. Yani en beğendiğim, yani bu modelin en beğendiğim tonlamalarından biri oldu bu.
Güzel bir model olacak.
Birlikte teşekkür.
Çok zarif, çok şık oldu.
Teşekkürler.
Evet, güle güle kullan. Evet, burada da Melih Hanım var.
Evet.
Kazak olacak bu arkası. Bu önünün lastiğini yapıyoruz. İnşallah yetişecek. Bugün Norne'yi yerleştirdi.
Ay canım benim.
Saç örgüsü koyacağız önüne. Saç örgülü olacak. Evet evet, önüne saç örgüsü.
Oo.
Acayip.
Çok güzel.
Meraklı. <laughs>
Yalnız ben gerçekten şu iple nasıl çıkacak çok merak ediyordum. Çünkü bunu hiç kullanmamıştım. Yani bu karışımı, degrade tonunu.
Yalnız şimdi sökmeye geldiği zaman o karışıyor.
Muhteşem.
Tabii yün olduğu için biraz
O kadar olur.
Yani çok dikkatli örmek lazım.
dikkat gerekli. Hı hı.
Evet, çok güzel ama bakar mısın ipin El boyaması bunlar, biliyorsun değil mi?
Evet.
Her şeyle girebilir. Siyah, yeşil.
Her şeyle gider.
Evet.
Çok çok güzel bir ip. Çok güzel bir ip.
Ben her gayretle bitirmeye çalışacağım daha yeni.
Evet. Evet, o da arkadaşlar biliyorsunuz.
İnşallah temellim bu hafta bitecek.
İnşallah ama hastalıklar çok araya girdi sizde, o yüzden.
Evet oldu.
Neriman Hocam benim çantamı da
Ay,
Çok çok şık
göster.
çok şık olacak, güzel olacak inşallah.
çantalarımızdan biriydi bu. Bu tamamen tasarım. Çok şık bir çanta.
İnşallah. Bunun kenarları evet şey ama.
Tabii canım. Buraları sen de öyle yapacaksın.
Ha, tamam.
Ona göre seninkini de astarlayacağız, yapacağız.
Tamam. Tamamdır.
Bu da şöyle göstereyim tekrar.
Çok şık.
Gerçekten. Aa, benim bu yaptığımda bunu bir aynı anda gösterebilirim.
Aynen. Renk uyumu harika. Onunla resimler çekersin.
Sürprizleri canlı yayında paylaşma abla. <laughs>
Yorum geliyorsa oku.
El sallıyorlar bize. Evet.
Biz de sallayalım. Umarım herkesin güzel geçiyordur hafta sonu. Evet, şimdi burada da bir kısmı bitmiş.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bir parçası bitti.
Bitti.
Diğer parçası.
Şimdi diğer parçayı başladık.
Evet. Evet.
Artık haftaya yapar.
Haftaya biter.
Hastaymış kendisi, yapamamış.
Evet, evet.
Onun için affettik bu haftalık.
Yapamadık. Evet, evet.
<laughs>
Öyle oldu.
Evet, şimdi ne yapalım? Biraz da dışarıya bakalım.
Bu hafta. Evet.
Dışarıdaki hanımlar neler yapıyorlar, neler yapmışlar. Bir hadi dışarı çıkalım şimdi.
Evet.
Size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi burada sevimli mi sevimli pamuğumuz. Böyle sevimli olduğuna bakmayın.
Ay çocuğum.
Bir anda havlayıp ödümüzü kopartabilir. Ve bizim çok güzel kitlerimizden bir tanesiydi bu. Oyacım başlamıştı. Kendisi bitirdi. Bugün de diktik bunun saplarını. Böyle mini mini. Çok güzel. Ay diyorum içinde ne sallanıyor? Tül almış. Çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim. Çok hafif, çok kullanışlı, çok günlük. Her yere kullanabileceğiniz bir çanta oldu. Gerçekten çok keyifle kullansın. Bunun da kitleri zaten birçok tonda var. Şu şöyle, evet.
Yorum geldi. Hülya Bektaş 2025 kolay gelsin, yakaladım canlı yayını. Kolay gelsin, öpüyorum sizleri.
Canım benim, çok teşekkür ediyoruz. Daha başka renklerimiz de var. Ben hepsini tabii buraya sığdıramadım bugün. İstediğiniz renkte de çalışmalarımız olabilir. Biliyorsunuz deri atölyemiz var. Kendimiz yapıyoruz ürünlerimizi. Onun için yani herhangi bir boyutta ve renkte çalışma yapabiliriz istediğiniz şekle göre. Şimdi biraz da bu tarafa bakalım. Siz gene modern mi beğeniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evet şekerim.
Arkadaşlar, ünlü turuncu kazağımızın yapımcısı <laughs> burada beni kırmayıp yaptı.
İnce.
Şimdi aynı ipin bu rengiyle şöyle biraz göstereyim. Bunun da yapım videosunun ilk bölümü YouTube kanalımıza yüklendi. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Bu şekilde bir beden büyük, değil mi? Çünkü çok sevdiği bir arkadaşı da istemiş, ben de görünce ona da kırmamış yapıyor Serpil ablacığım. Bu şekilde şöyle şu renk yine Gazal'ın mohair ipiyle Çok şık. Evet, ince. İncelerin kadını.
O zaman araştırıyor.
Şöyle ipimiz. Tek kat yapıyoruz.
Ne kadar sakin adam diyorlardı. Ne kadar sakin.
Biz bunun videosunu çekerken ilk önce bu ipin tek katıyla gerçekten bir başladık. Hakikaten bununla gösterelim diye.
Makarnayı çok yerdik.
Fakat Kılıçım şöyle biraz daha.
Makarna. Şey yapıyor.
Fakat bir kamerada gerçekten çıkmadı. Biz de onun için Gazal'ın Sisley ipiyle yaptık. O da ayrı bir güzel oldu bu arada.
Biraz da var ya.
Onun için gördüğünüz videoda o iple yapılmış hali var.
İspanya'da bilet veriyordu. Yeni köy
Ama zaten Neriman bütün ölçülerini verdi. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Burada da Canancığım çok güzel bir hırka örüyor.
Onun çocuğu vardı, benim de çocuğum vardı.
Çok değişik, çok şık bir hırka.
Şimdi
Yine Gazal'ın çanki ipleriyle Sisleyi karıştıracağız.
ben onu Pamukspor'da yetiştirdim benim oğlumu.
Bazı bölümlerinde çanki olacak, bazı bölümlerinde sisley olacak.
Pamukspor var ya basket. Basketçi.
Daha parlak olduğu için oraları o şekilde değerlendirmek istedik.
Orada ama bıraktı. O da bıraktı.
Şimdilik bu kadar.
Yurt dışında okutturdu.
Var mı herhangi bir yorum?
Hülya Bektaş, örgüler harika, ellerinize sağlık dedi.
Almancası iyi, İngilizcesi.
Çok teşekkürler efendim.
<laughs>
Bu arada çok güzel çantalar geliyor bu hafta.
Elektrik mühendisi, elektrik ve tekniker oluyor ya.
Yani gerçekten hani bizim yaptığımız çantalar biliyorsunuz biraz daha detaylı, farklı çantalar oluyor.
Müdür oldu. Müdüre de para vermiyor.
Onun için de deri çalışması deniyoruz.
Az para veriyorlar.
Bazen istediğimiz gibi olmuyor.
Business var ya.
Onu söküyoruz, tekrar yapıyoruz falan derken hep yani bir de şöyle de bir şey oluyor.
Ama emekli olduğu zaman seni doyururlar.
Hakikaten hep bir tık daha üstüne çıkmamız gerekiyor kendimizin.
Buldunuz mu Almanya'da?
Dolayısıyla o da bir aslında stres. Ama biz memnunuz. Bu bizi her zaman teşvik eden bir şey oluyor. Onun için de haftaya çok güzel 2 tane deri kitimiz gelecek. 2-3 tane yeni çantamız gelecek. Ne diyelim? Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Çıkın çıkın gelin Diler Hobi'ye. Yorum yapmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın efendim. Bu arada bir parantez. Brezilya'ya, Bakü'ye, Almanya'ya, bizi yurt dışından izleyen bütün takipçilerime buradan kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.
Abuz var ya.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar geliyor.
Bir özlem mesajı geldi. Arzu Cellat bir hafta gelmedim özledim diyor.
Ay canım, biz de seni özledik gerçekten. Artık hepiniz ailemiz gibi oldunuz. Yokluğunuzu hissediyoruz. Umarım çok iyisindir.
Buraya da geldi.
İyi gelmiştir sana.
Müslüman, Müslüman. Hangi Bekarlar en efendisi o.
Döndüğünde bekliyoruz canım seni de. Tamam mıdır?
<laughs> Kapatıyorum.
O zaman dur, son bir kapanışımızı tekrar yapalım.
Tamam. <laughs>
Bu arada yerimizi tekrar bir hatırlatalım. Yerimiz Bostancı'da. Marmaray'la geldiğimizde Bostancı durağında inip 3 dakika yürüyüş mesafesi uzaklığındayız. Minibüs caddesinden geldiğiniz zaman da Shell benzincisinde iniyorsunuz. Marmara'ya doğru inerken soldan ikinci sokak, en başta biz varız. Şurayı gösterir misin? Dudullu Bostancı minibüs durağı
Önün açık olsun.
ve biz. <laughs> Evet, çıkın çıkın gelin Diler Hobi'de kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.